Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
De Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, gol! Ankara Messi, gol! Ankara Messi! Herkese selam millet, ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'da Messi modu yapacağız. Yani efsane bir mod olacak. Bakalım neler olacak, gerçekten merak ediyorum. Daha çok Brawl Stars videoları istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lionel Messi hadi. Hadi Messi, hadi Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Top alırsak gol olur. Ankara Messi, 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 Ankara Messi atamadı Ankara Messi. Messi oyun kurucu, Messi arkada. Bekledi Messi, bekledi, dur. Dur daha değil. Tam değil, tam değil. Messi ultim dolaşaydı. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi top istiyor. Ankara Messi, Ankara Messi. Lionel Messi, Lionel Messi, Andres Messi, Kukutini. Messi, Messi kaçamadı. Defans önlüyor Messi'nin pozisyonunu. Ankara Messi topu çıkarmaya çalışıyor. Ankara Messi gol yedi. Bayern Münih atıyor hocam. Asiktir. Ankara Messi, Ankara Messi kendi kalesine doğru gidiyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Bayern Münih Müller'le Lewandowski ikilisi atıyor. Allah kahretsin ya. Haydi Messi. Haydi Messi, yaparsın Messi.
de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Messi top, Messi top istiyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi attı. Messi. Geldi Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Öldü, öldü. Biz herkes öldü mü? Evet, evet. Bayern Münih çok iyi savunma. Yetişemiyor Messi.
Energy levels critical.
Şimdi Ankara Messi, Ankara Messi orada. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Haydi Messi. Ankara Messi topu Barcelona'da top. Ankara Messi, Ankara Messi. Topu verme, topu verme. Topu verme, rakibe verme. Topu bana versene. Topu bana ver. Ya salak, topu bana ver. Ben ölmüyorum bari ya. Eyvah eyvah. Bayern Münih geliyor. Öldük ya. Ulan Mortis nereden çıktın ya? Ulti basıp topu alıp gideceğim de gidemiyorum. Çünkü topu vermiyorlar. Ver topu, ver. Ver topu. Ver lan. Ya arkadaşlar ya, Nelson Semedo mu bu? Ver şunu. Lan Suarez.
Öldüm. Öldüm amık. Şunu alın ya. Topu elinde gezdiriyor. Salak mı lan bu? Vur ileri gitsin. Gol yedik. Lan gerizekalı Suarez ne yaptın ya? Ankara Messi şu an. Pas istiyor, pas istiyor. O kim lan? Ankara Messi, Ankara Messi.
Xavi, més cap a dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Gitti. Ultisi yok. Messi pas atacak, al. Benim ultim yok kardeşim. Sen vur oradan, vur oradan. Vur. Vur, vur, vur. Haydi. Gol! Attı topu, golü attı. Frenkie de Jong. Karşı tarafta da Frenkie de Jong var. Oha, o neydi lan? Of, ben öldüm, ben öldüm, ölme Frenkie de Jong. Ankara Messi pas atma. Ulan ultiyi kullanacaktım. Niye top attı ki? Ankara Messi top istiyor. Ankara Messi top onda. Ankara Messi. Ankara Messi gol olmadı. Messi kaçırdı. Vur. Vur, Barcelona gole gidiyor. Atamıyorlar. Atamadılar. Atamadılar. Gol yiyecek Barcelona birazdan. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Lan ultiyi basmıştım. Come on zip zip Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi gidiyor. Ankara Messi, Ankara Messi.
Xavi, més cap a dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Ankara Messi önüne aldı topu. Ankara Messi. Ankara Messi gol. Ankara Messi. Haydi Messi, Messi. Şimdi gelecek oraya. Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, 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 Ankara Messi.
Xavi, més cap a dreta per Messi, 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 Messi.
Yaparsın Messi. Gol! Kimden geldi gol? Gol kimden geldi? Ivan Rakitic attı golü. Helal, sağ ol. Şimdi Ankara Messi. Ankara Messi o topu önleyebilecek mi Ankara Messi? Top aldı. Topu istiyor. Ankara Messi topu istiyor. Ankara Messi. Ankara Messi topu istiyor. Gol attı Firles. Gol. Başladı yine maç. Yine maç başladı. Orada da karşı rakip bu sefer Real Madrid mi anlamadım. Öldü. Ankara Messi öldü. Şunu gol yiyor Barcelona. Çok basit bir gol. Ben şurada saklanalım. Ankara Messi. Ankara Messi ölüyor. Ankara Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi. Atak yaptı, defanstan çıktı. Ankara Messi. Messi bugün Bayern Münih maçını hatırlattı. Gol! Attı. Biri attı, kim attı? Nelson Dembele. Pardon, Nelson Semedo. Nelson Dembele kim amına koyayım? Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi benim canım zaten fulldu kanka. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Gol yiyecek gibi. Messi bekliyor şu an. Savunmaya geçecek. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi önledi. Ankara Messi. Çık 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 çık. Ankara Messi gidiyor. Gol. Barcelona, haydi Barcelona.
Energy levels.
Ankara Messi gol olmadı. Kontra yedik. Napoli geliyor. Lorenzo Insigne geliyor. Lorenzo Insigne hocam çık. Ankara Messi. Topu çıkardı Ankara Messi. Tekrar attı. Ankara Messi topu çıkardı. Çok iyi geldiler. Mortis. Mortis atamadı bir saniye. Olmadı. Hayır. Hayır Ankara Messi. Ankara Messi. Topu önlememiz lazım. Napoli geliyor. Napoli. Gol oldu. Lorenzo Insigne attı golü. Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi öldü. Ankara Messi. Ankara Messi. Bayern Münih maçı arkadaşlar bu galiba. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Top istiyor. Top istiyor Ankara Messi. Gol attı. Barcelona. Anthony Griezmann. Çünkü Suarez atamaz, hep Griezmann atıyor. Ankara Messi topu alıp gidemedik bir ya. Enerji, enerji lazım, enerji. Enerji, pardon o başka şey. Barcelona. Lionel Messi. Messi atmadı ama Suarez ben atarım dedi. Aynı kişi Griezmann. Messi. Messi baktı. Bunlar bizi yer dedi. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi.
Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara
Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi ne yaptı? Atsana Poco. Bana da can ver, bana da. Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi.
Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens.
Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Defans çok iyi be. Ankara.
Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi araya girdi Ankara Messi. Uçtu gitti oradan Ankara Messi. Ankara Messi neler yaptı Ankara Messi, Ankara Messi. Onları canladı, Ankara Messi pas istedi. Poco ne yapıyor Poco? Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara. Hadi gidemedik ya. Ankara Messi, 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 Ankara Messi.
Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Messi kurtuldu ondan, Messi, Messi. Olmadı. At onu artık Mortis. Bizim Mortis bilmiyor abi. Hadi Mortis. Attı golü. Griezmann. Antonio Griezmann. Maç daha bitmedi durun dedi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi gol! Ankara Messi gol! Ankara Messi gol atarak bitiriyor. Ankara Messi 20 kupa getirdi takımına. Neyse arkadaşlar, bugünlük Messi modundan bu kadar, manyak bir moddu cidden. Messi gibi oynadık. Ankara Messi, Ankara Messi diye oynadık arkadaşlar. Kendinize bakın, bir dahaki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Bay bay.